Merhabalar herkese. Modelimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu e, altı trabzan yaparak e, devam ediyorduk. İlk sırası. altı tane trabzan çekiyoruz. iki zincirle ortaya batıyoruz. Tekrar altı trabzan. Ben şimdi sona geldim. Sonda e, bir tane boşluk bırakıyoruz. Boşluk dediğim yer burası, alttaki beşli trabzan. Şurada bırakıyoruz. Buradan geri dönüyoruz tekrar. Şu kısımda da böyle başlamıştık zaten. Şuradan ipimizi getirdik. Buradan altı tane trabzan yaparak devam ettik. Şimdi yine bir gerisini de bırakıyoruz. Buradan geri dönüyoruz. üç tane zincir çekiyorum. Buradan geri dönüyorum. Yine altı trabzan yapacağız. altı trabzan, dört zincir. üç, dört. Evet, dört oldu. beş, altı. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Diğer trabzanların tepesine atlıyorum. Yine altı tane trabzan yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde dolanacağız. üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört zincir ve yine altı trabzan. Evet, her sıradan iki sıra yapıp bir sonraki sırada merdiven gibi buraya basamak çıkıyoruz. Şimdi altı tane trabzan yapıp dört zincir çekerek bu etrafını tekrar bir dolanacağız ve burada bitireceğiz. Burada bitirdikten sonra bir üst sıraya geçeceğiz. Bu sefer bu tarafa, bu taraftan başlayacağız. Şimdi burayı da bu şekilde tamamlayalım. altı trabzan dört zincir şeklinde dolanalım. Evet, bir sırayı daha tamamladık. Burada bitirdik. Şimdi buradan geri dönüyoruz. İpimizi buraya kadar taşıyıp yedi tane trabzan yapacağız. Bir tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Her trabzanın başına batarak ipimi ileriye taşıyorum.
Zincirin içinden de şu şekilde geçirelim. Evet. Şurada basamak basamak oluşturuyoruz. İki sıra altılı yaptım. Burada iki sıra beşli yaptım. Şimdi iki sıra yedili yapacağım. üç tane zincir çekiyorum. Şimdi yedi tane trabzan yapıyorum. iki, altta altı tane trabzan var. Onun üzerine yedi tane trabzan yapacağım. Bir tane trabzanın üzerine bir kez fazladan batıyorum. beş, altı ve yedi. iki zincir çekiyorum. Tekrar iki zincir çekiyoruz ve yine yedi tane trabzan yapıyoruz. iki, üç. Şimdi üçüncüyü yaptığım yere aynı trabzanın tepesine bir kez daha batıyorum. dört, beş, altı ve yedi. Yine iki tane zincir. Tekrar iki zincir ve yedi tane trabzan. Evet, şimdi bir basamak daha çıkıyoruz. yedi tane trabzan yapıyoruz. iki zincir çekip zincirin üzerine batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Modelin tamamı bu şekilde devam ediyor. Ee, ben şimdi bırakacağım burada göstermeyi. Yani yapamadığınız bir yer olursa yorumlarda yazın. Yine devam ederim ama e, gerek yok. Yani aynı şekilde devam edeceğiz. Burada yedi trabzan yapacağız. Döneceğiz buradan. Şurada şurada bitireceğiz. Aynı şurada döndüğümüz gibi buradan tekrar geri döneceğiz. yedi tane trabzan yapacağız. Geleceğiz. Burada bitirip ipimizi buraya taşıyacağız. Bu sefer sekiz trabzan yapacağız. Bunun büyüklüğünü istediğimize göre ayarlayabiliriz, isteğimize göre. Nereye sereceksek ona göre. Şurada komple trabzan oluşuyor. Şöyle tutalım, burası daha düz. Evet. Burada bırakıyorum ben arkadaşlar şimdi. Şu kısmı sanıyorum anladınız. Anlamadığınız yer olursa yine örerim ben.
İkişerli ikişerli. Şimdi altılı yaptık. Şimdi yedili yapıyoruz. Sonra sekizli, dokuzlu, onlu, istediğiniz kadar modeli büyütebilirsiniz. Bu şekilde devam ediyor. Örme şeklinde hiçbir değişiklik yok. Aralardaki zincirler hep dörder tane. Sadece trabzan sayılarında artış oluyor. iki sıra iki, dört, beşli yaptım. iki sıra altılı yaptım. Her dönüşte bir tane atlıyoruz. Bu taraftan başlıyoruz. Evet. Bu modelimiz de bu kadar. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.